Hmm, öğretmenim ben canlı ders var mı? Mı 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 mı? Ben ben ben. Hayır Arda ne yapıyorsun lan? İyiyim Fikri abi. Bugün ben canlı ders mi çalışıyorum? Oğlum sen videoda değil misin? E, video çekeceğim sonra. Oğlum sen zaten başladın lan videoya. Başladın mı? Bakayım. Vallahi başlamışım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tabii ki de ne oynuyoruz? Kafa Topu iki, yani ben canlı ders var mı oynuyoruz? Spikerimiz Şükrü abi var. Oyuna başlayalım. Spikerimiz Şükrü abi var abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Arkadaşlar bugün Şükrü abinin komik anları. Yani maç spikerinin komik anları. Evet, Mahmut geldi. Mahmut Efendi.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Bak. Ha. Böyle baksanıza.
Top atışıyla maç başladı.
Bak Mahmut Efendi.
Her iki oyuncu süper gücünü erken kullandı. İlk gol geldi.
Mahmut Efendi'ye bakma.
Üstten gol peşinde. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Arkadaşlar bu Mahmut Efendi biraz şımarıyor. Şükrü abi de.
Sürekli doksanı görüyor. Ters yön. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top ağlarda ve gol.
Öğretmenim bu.
Her yer top. Skor üç bir.
Adam bana attı lan.
Güzel bir kafa vuruşu. Topu direğin dibine doğru oyuncu buz kesti. Ortada buz, topu doksana az çek.
Ya abi de haksızlık.
Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Ayağının içiyle vurdu.
Abicim bak şımarma.
Görünmeden gol atabilmek de mümkün.
Şükrü abi de konuşuyor.
İşte gol. Rakibinin çift gol, gol, ikilik bir gol.
Şükrü abi boş boş konuşuyor.
Kaleye baktı ve şut.
altı iki ya.
Bu gole şapka çıkar.
Öğren de geldi.
Top kocaman oldu.
Şerefsiz hile yaparak bana diyor ki
Havadan vurdu. Top direğe çarptı. Vurdu ve gol.
what?
Topu sürüyor.
Bak Şükrü abi konuşma bir.
Oradan golü var. Çivi gibi çaktı. Artık kalan son kırk beş saniye.
Şükrü.
Golü üstten arıyor.
Arkadaşlar bugün Faruk Efendimiz lan biraz don kardeşim.
Fark gittikçe açılıyor. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Üstten gol peşinde.
Hakem! Ayıp değil mi ya?
Direkten sektirdi.
Ya abi.
Gol!
Şükrü abi konuşmasan olmuyor mu?
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Şükrü abi biliyor, görüyorum da lobide konuşmuyorsun derken adam bana yediriyor.
Maçın son otuz saniyesi. Oradan golü var. İşte bu kadar.
Şükrü abi öğren de gel diyor.
Güzel çıkardı.
Abi Şükrü abi yemin ediyorum.
İşte gol! İşte gol! Güzel şut.
Öğretmenim ben canlı ders var mı?
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Öğretmenim. Ben canlı ders var mı?
Bu gole şapka çıkar.
Lan ne oluyor lan?
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Tamam tamam. Avans verdim arkadaşlar.
Direkt geçit vermiyor. Maç bitmek üzere.
Avans verdim ben. Avans veriyorum.
Örümcek ağlarını temizledi.
Bir yirmi sıfır yaptı da.
İyi vurursa gol olur.
Avans verdim ben buna. Avans avans.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Rövanşa girsin de görsün.
Kafayla şut.
Rövanş.
Bir kafa ve gol.
Avans veriyorum. Bakın işte on sıfır yeniyorum.
Son saniyeler. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Vallahi aldı. Kendi ağlarına gol atıyor derken bana verdi gel diyorlar.
Maç sona erdi. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
<laughs> Öğrendi gel diyorlar ya. Hay şimdi reklam çıkmış. Bunda niye hep reklam çıkıyor? Kapat şu reklam. Kapat la dali. Rövanşa bekliyorum. Gel lan rövanşa yiyorsa. Hadi rövanşa gel. Korktu tabi. Devam edelim kardeşlerim. Benim böyle can ders var mı? Kerete aslan. Kerete aslan.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor.
Adamın bir puanı var.
İlk tercihi süper güç oldu. Direğe vurdu ve gol!
Hadi başlayalım.
Ve gol! Üstten gol peşinde.
Adam şampiyon arkadaşlar.
Kendi kalesini yokluyor.
Ben şampiyon olunca arkadaşlar.
Şansını üst taraftan deniyor. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Hayırdır oğlum. Bum.
Şansını kafayla denedi. Büyük top basıldı. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Hop.
Oradan golü var.
Gol.
Top ağlarda ve gol. Nereye gitti bu oyuncu?
Hayır.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Gole be. Bom.
Sürekli doksanı görüyor.
Bum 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 arkadaşlar.
Gol! Top ağ- Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Şükrü abi hile yaptı, bize yendiriyor maçı.
İyi vurdu.
Şükrü abi sen adamsın Şükrü.
İnanılmaz bir gol. Fark açıldı.
Şükrü abi.
Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir.
Şükrü abi ben senin için bu maçı kazanacağım.
Havadan vuruş. Top kötü yere gitti.
Şükrü abi kazandır maçı, senin için kazanacağım.
Maçta şimdi son kırk beş saniye.
Hayır Şükrü abi.
Gol, gol, gol.
Hayır abi Şükrü.
Yukarıdan gol peşinde. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Arkadaşlar Şükrü abi biraz şımarıyor da.
Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Lan, lan ben de zıplayacağım lan bundan sonra.
Rakibini bunalttı ve gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kafasıyla vurdu.
Oh.
Bu maç sürekli buzladı.
Ben bu maçı
Bu süper bir gol.
gol kendi kalesine gol.
Bu top can yakıyor. Akıl dolu bir vuruş.
Oha. Şükrü abi sen ne yaptın be?
Yerden gol peşinde. Kafa vuruşu geldi.
Şükrü abi avans verdi lan.
Mükemmel bir gol.
Vazgeçtirdi.
İyi vurursa gol olur. Kalede büyük kaleyle beş.
Şükrü abi ya.
Mağlupken bir anda maçı çevirmeye yakın.
Şükrü yaptı.
Çok kritik saniyeler. Golü engelledi.
Şükrü.
Kendi ceza alanına yakın oynuyor. Hiç riske girmiyor. Maçta son beş saniye.
Gol. Bam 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 gol.
Gol! Bu maç henüz bitmedi.
Gol gol gol.
Ve maç bitti.
Tam atıyordu. Maç bitti. Oh, oh.
Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Kaçıncı sıradayız? Yedinci sonunda.
Ben şampiyonla oynadım. Amatör ligi arkadaşlar. Aha. Tövbe tövbe ya. Kapat. Tövbe. Ey tövbe.
Yo, stop what you're doing right now and listen to.
Ay arkadaşlar izlemeyin. <laughs> Tövbe arkadaşlar. Çok kötü şeyler geldi. yüz otuz. Evet, rövanşa var mısın kerata? Korktu tabi kerata aslan. Bizden korkan olmaz kardeş. Kardeş derken adam bizim içimizden birazdan geçecek.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor.
Bu keratadan.
Ve süper güçle öne geçip rakibinin saldırı ve işte ilk gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Derken arkadaşlar süper gücümü kullandım.
O kadar kolay değil dedi. Kale önünde çok beklerse ateşli top geliyor. Havadan ateşledi. Çivi gibi çaktı.
Gol.
Kafasını büyüttü.
Gol arkadaşlar. Şükrü abi yine yapacağım lan.
Güzel bir kafa vuruşu. Durum iki bir. O ve küçük kale kullanıldı.
Şükrü abi konuşma bir.
Havada klon kaleci oyuna dahil oldu. Direkt top ağlarla buluştu.
Gol baba bam.
Havadan vurdu.
Ey bambo.
Top, top direkten döndü. Maç üç iki.
Ey.
Maç gözden kayboldu. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor.
Yeter lan.
Yokçan vurdu ve gol oldu.
Hoppa.
Şansını üst taraftan deniyor. Top iki taraf arasında, işte gol.
Yeter lan artık. Şükrü abi senin için kazanacağım bu maçı.
İşte gol. Golü üstten arıyor.
Başlıyorum lan artık.
Maç şimdi dört dört.
Arkadaşlar siz benim pro oynayışımı bilmiyorsunuz.
Maçı yarıladık.
Başlıyorum.
Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Arkadaşlar bu benim e,
Beraberlik golü her an gelebilir. Maalesef kendi kalesine gol attı. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor.
arkadaşlar gördüğünüz gibi adama
Bu gole şapka çıkar. Fark çok az.
yeter lan.
Hala yetişme ihtimali var.
Yeter lan.
Tam defans. İleriye gözler hakemde. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Gol.
Sürekli doksanı görüyor. Topu havada tuttu. Kafasıyla vurdu.
Hop şöyle.
Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Tam doksana taktı.
Gol.
Havadan vuruş. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil.
Arkadaşlar
Her an bir kafa ve gol.
yedik.
Havadan vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maç bit.
Hayır berabere bitmeyecek.
Hakem son saniyelerde kale önünde doksan saniye sona erdi.
Ya hayır.
İki tarafta galibiyeti kaçırdı ve bir puana razı oldu.
Bir on saniye daha olacaktı. Altıncı sıradayız. Amatör ligi içine geldik. Sabah reis arkadaşlar.